وما أمروا إلا إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين الرحمن الرحيم. وقال والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Sayın Bakanım, Ateş ailesinin değerli dostları, geleneksel olarak düzenlediğimiz Ateş İplik İftar programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirlerimiz, çok yoğun gündemi olan bir Ramazan geçiriyoruz. Ramazan'ın muhakkak bereketi vardır. Her şeyden evvel her şeyde bir hayır aramak lazım denen bir şey var. Cenab-ı Allah'ın lütfu var. Bu yaşadıklarımızın da en azından sonunda hayır getirmesini, ülkemize hayır getirmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Değerli konuklarımız, program akışı içerisinde, yoğun programı içerisinde bizleri yalnız bırakmayan gelen Sayın Bakanımız, hepinize katılımlarınız için şahsım ve ailem adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, afiyet olsun efendim.
Allah nasip etti, bugün oruçlarımızı tuttuk. Ve yine Allah nasip etti. Bir aile bir sofranın etrafında nasıl bir araya geliyorsa, bir aile birliği içerisinde orucumuzu açtık, lokmalarımızı yiyoruz. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Mekke ve Medine'den sonra dünyada Ramazan'ın en güzel yaşanacağı şehir İstanbul'dur. İstanbul'da bir Ramazan daha geçiriyoruz hep birlikte. Ramazanınız mübarek olsun. Cenab-ı Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin, tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Yine Cenab-ı Allah yaptığımız ibadetleri ve yaptığımız duaları kabul etsin. Allah nice Ramazanlara şu gök kubbe altında Ezanımızla, bayrağımızla, ailemizle ve onlara her zaman ziyaret etmekte görevli olduğumuz mezarlarımızla, büyüklerimizle ulaşmayı nasip etsin. Hepinize hürmet ediyorum. Bekir Bey hepinizin huzurunda ailesine çok teşekkür ediyorum. Gazi Osman Paşa'da yıllardan beri arkadaşlığımız, dostluğumuz hep oldu. Allah razı olsun. Ne eskisini unutur, ne yenisini unutur. Burada bizi çağırdığı için de minnetleri, tüm şükranlarımızı iletiyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yaklaşan bayramınız mübarek olsun. Memnuniyetle.
يومئذ يصدر الناس.